Selamlar. Epsilos kurulumu son derece pratiktir. Bu gördüğünüz kurulum ekranında veri tabanı bilgisi, tema seçimi, lisans anahtarı bilgilerini girdikten sonra işlemimizi tamamlayabiliyoruz. Elbette bu ekrana girmeden önce iki dosyaya yazma izni vermeniz gerekir. Birincisi Appsettings nokta json, ikincisi Web nokta config dosyası. Bu klasörler sitenizin ana dizininde yer alır. Ayrıca lisans klasörü içerisinde size ilettiğimiz lisans dosyası bulunmalı. Kurulum ekranına tekrar geçiyorum. Yazma iznini verdikten sonra M S S Q L veri tabanını, yolunu, veri tabanının ismini Epsilos test diye giriyorum. Bu şekilde açtığım bir veri tabanı hesabı vardı. Kullanıcı adı da aynıydı. Şifresini belirliyorum. Mevcut bir şifreydi bu. Bunlar arasından Tema on beşi kurmak istiyorum. Yönetici şifresini buradan belirleyebilirsiniz. Şifreyi buradan belirliyorum. Lisans anahtarını bu alana girmelisiniz. Hemen lisans anahtarımı kontrol ediyorum. Bundan sonra yapmam gereken tek bir işlem var. Kurulumu tamamla demek. Sadece birkaç saniye geçti ve kurulum tamamen bitti. Web sitemi ziyaret ettiğimde demo içerikler dahil tüm özelliklerin geldiğini görebilirsiniz.